Eşyalar toplanmış. Seninle birlikte. Anılar saçılmış odaya, her yere. Sevdiğim o koku yok artık bu evde. Sen. Kıyıda köşede gülüşün kaybolmuş. Ne olur, ne olur terk etme. Yalnızlık çok acı. Bu renksiz dünyayı sevmiştik birlikte. Sen, sen, kadınım, kadınım. Hatırla o günü. Karşıdaki sokakta. Seni öptüğümü ilk defa hayatta. Kollarında benim ilkbahar sabahım. Sen. Sönmüş bak ışıklar, ev nasıl karanlık. O ılık aydınlık yuvamız soğumuş. Geceler, geceler bitmiyor. Ağlıyorum artık. Sen, kadınım. Of. Kadınım. Eşyalar toplanmış seninle birlikte. Anılar saçılmış odaya, her yere. Sevdiğim o koku yok artık bu evde. Sen. Masamız köşede öylece duruyor. Bardaklar boşalmış. Her biri bir yerde. Sanki hepsi hasret. Senin nefesine. Sen, kadınım, kadınım.
Bana bıraktığın bütün bu hayatı, yaşanan aşkların değeri yok artık. Ben sensiz olamam artık. Anlıyorum. Sen şimdi çok yalnızım. Ne olur kal benimle. O kapıyı kapat. Elini ver bana. Dışarıda yalnız üşüyorsun. Sen kadınım, kadınım.